Evet sevgili arkadaşlar, videolarımızda şimdiye kadar ne yaptık? Gramer konularını anlattık. Arkasından ne yaptık? Genel tekrar sorularımızı çözdük kitabımızda. Şimdi ise e, okuma metin, okuma anlama çalışmalarımız var. Bu okuma anlama çalışmaları içerisinden bazılarını örnek olarak ben sizinle çözmek istiyorum burada. Diğerlerini de zaten bu bağlamda kendiniz incelersiniz. Olay üzerinde biraz kafa yormuş olursunuz hem. Şimdi ikinci parçayı çözeceğim mesela. Bu videomuzda ikinci parçamız var. Sizin de kitabınızda ikinci e, metin. Arkadaşlar bir şeye dikkat etmenizi istiyorum burada. Benim yapacağım çalışma, şu anda yapacağım çalışma bir çeviri çalışması. Yani bir cümle neresinden nasıl anlaşılır? Nasıl okunmalı, nasıl anlaşılmalı bu? Ha tabii bunu vereceğim. Ama verirken de size en önemli kelimeleri hedef olarak gösteriyorum. Zaten tahtada görüyorsunuz arkadaşlar. En önemli kelimeler hedef olarak verilmiş. Bunlar öğrenilmeli diyorum. Şimdi çeviride neye dikkat ettiğimize lütfen dikkat edin. Ben sürekli olarak bir, iki, üç bağlamında bir çeviri yapacağım. bir, iki, üç nedir? Uygulayarak görelim. Eğer bir cümleyi anlamak istiyorsanız, öncelikle okuduğunuz bir metni, içerisindeki bir cümleyi anlamak istiyorsanız önce bir yüklemi yakalayacaksınız arkadaşlar. Yüklemi yakalamak nedir? Yüklem, birinci cümlemize bakalım. Ne var birinci cümlede? The problem of soil pollution arises due to mixing of toxic and polluted materials in the soil. Cümle bu. Peki yüklem nedir? Yüklem neydi? Ya tense'di ya modal'dı, değil mi? Hatırlayın. Bakıyorum arkadaşlar, ben yüklemi burada arises olarak görüyorum. Ortaya çıkmak anlamında, yükselmek anlamında kullanılmış bir ifade. Şimdi lütfen dikkat. Bütün çevirilerde bir, iki, üç kuralı uyguluyoruz okuma anlamada. Nedir bir, iki, üç? Arises cümlenin yüklemi olduğu için buna üç diyorum. Arises'tan önce gelen bölüm özne olduğu için buna bir diyorum. Arises'ın devamındaki bölümde işin tamamlayıcısı kısmı olduğu için iki diyorum. Bütün cümlelerde birin yeri, ikinin yeri ve üçün yeri standart olacak çeviri yaparken. Peki niye bir, iki, üç? Bu şu demek. Önce bir, sonra iki, sonra üçüncü bölüm çevrilecek. Ortaya Türkçe bir cümle çıkacak demektir bu. Umarım anlatmışımdır. Şimdi göreceksiniz. Önce nereye çevrilecek? bir. Sevgili arkadaşlar, hem birde hem de ikide her prepozisyon ya da eyleme benzer yapı gördükçe sağa gidip sağdan çeviriye başlayacaksınız. Dikkat! Ama her bölüm kendi içinde. bir.
Bir de çevireceğim ama ne görüyorum ben arada? Of görüyorum. O yüzden soil pollution'dan başlıyorum çeviriye. Ne diyorum yani? Toprak kirliliğinin problemi. Nin demenize gerek yok, kulağa hoş gelsin. Toprak kirliliği problemi. Aldım yazdım bunu. Özne olarak koydum kenara. Hazırız. Devam ediyorum şimdi. Bu üç numara. Bunu en son söyleyeceğim. ikiye geldim. Due to'nun to'sunu gördüm, prepozisyon. Atlıyorum. Of'u gördüm, prepozisyon. Atlıyorum. Yine in gördüm, atlıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Buradan geri doğru geleceğim birlikte. Okuyoruz. Toprak kirliliği problemi. Topraktaki. Şimdi dikkat. İki prepozisyon arasındaki şu kelimelerde en baştan başlayacağım. Topraktaki toksik yani zehirli ve de kirli materyaller. Bakın sırayı bozmadım. Zehirli ve kirli materyallerin karışımı. Due to neydi? Den dolayı, karışımından dolayıdır. Ya da dolayı, en son üç numarayı söylüyorduk unutmadan, dolayı ortaya çıkar. Hemen hızlandıralım. Toprak kirliliği problemi, topraktaki toksik ve kirli materyallerin karışımından dolayı ortaya çıkar dedik. üç numarayla bitirdik cümleyi. Umarım anlaşıldı. Ne yapmaya çalıştığımıza lütfen dikkat edin. Ve okumaya devam ediyorum. Örnekleri artıralım. Yüklemim ne benim burada? Yüklemim is. Önce birinciyi söylüyorum. Illegal dumping. Doğru mu arkadaşlar? Illegal dumping dediğimiz şey arada prepozisyon şu bu olmadığı için sırayla söylenecek. İllegal boşaltma, çöp boşaltma vesaire diyelim ona. İllegal boşaltma dedik. Koyduk onu kenara. Ondan sonra geldim şurası üç numara. Bunu en son söyleyeceğim. Is'i, dirdir diyeceğim. Sonra geldim buraya. For gördüm. Yine bir relatif yapı gördüğüm için atlıyorum. Fiil gördüğüm için atlıyorum. Of gördüğüm için atlıyorum. Ve hatta devam ediyorum. Of gördüm, fiil gördüm, on gördüm. Bakın nereden başlayacağım çeviriye. Önce dedik ki illegal çöp boşaltma olayı, değil mi? Hemen ne yapalım arkadaşlar? Onun üzerinde yaşayan insanların sağlığı ve toprağın kalitesini olumsuz etkileyen toprak kirliliği için en büyük sebeptir diyorum ve çeviriyi bitiriyorum. Ha, and olduğu için isterseniz önce şunu da söyleyebilirdiniz. Yani şu da bir alternatif. İllegal yani yasa dışı boşaltma, çöp dökme vesaire atık olayı dedik. Arkasından şunu söylüyorum. Toprağın kalitesini ve de toprağın üzerinde yaşayan insanların sağlığını olumsuz etkileyen toprak kirliliği için en büyük sebeptir diye çeviriyi tamamlayabiliyorum. O zaman ne yapıyoruz? Bir şeyin farkında mıyız arkadaşlar? üç numarayı en son söylüyoruz. Önce biri, sonra ikiyi, en son üçte buluşuyoruz aslında. Yaptığımız şey temelde bu. Devam edelim. Soil pollution also. Bakın yüklemimiz ne burada? Spread değil mi? Spread'i hemen işaretleyelim. Bu üç numara. Şurası bizim bir numaramız. Arada prepozisyon var mı? Yok. Hemen söylüyorum. Toprak kirliliği sırayla. Aynı zamanda diyebilirsiniz. O istediğiniz yere ekleyin onu, çok fark etmez. Ben gördüm, ekledim. Toprak kirliliği aynı zamanda dedim. Geldim buraya. Prepozisyon var burada. Eylem var burada. Prepozisyon var ve bitti. Sağdan başlıyorum. Bakın atlayarak gittim, sağdan başlıyorum. Toprak kirliliği aynı zamanda toprak tarafından absorbe edilen, emilen yani, kirli su yoluyla da yayılır. Görüyor muyuz arkadaşlar? üç numarada tekrar buluştuk. Önce biri, sonra ikiyi, sonra üçü. Sevgili arkadaşlar, çeviri dediğim gibi yani bu bizim ekranda görerek yaptığımız çeviri. Altında zaten veya cevap anahtarı bölümünde bunların çevirilerini ben verdim size yine de. Yani nasıl çevrildiğini yazılı olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani mantığını anlatma adına ekranda gördüğünüz şekilde bir çeviri ve okuma anlama yapabilirsiniz. Bu kelimeler nedir? Bu kelimeler bizim olmazsa olmazlarımız. Bunlar zaten e, sınav metinleri arkadaşlar. Çıkmış veya da aralarda biz de koyduk bazı çıkabilecek metinleri. Ama bunlar hedef kelimeler. Mutlaka bilinmeli diyoruz. Bu ikinci parçaydı. Bir diğer parçanın videosunda tekrar birlikte olalım diyoruz. Bu videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar.